Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah canlarım. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, biz bugün sabah e, Neva ile birlikte yedide kalktık. Ondan sonra uyuyamadık. Neva da uyutmadı zaten. <laughs> Sonrasında aşı günümüzdü bugün canlarım. Aşıya gittik geldik. Aşısını vurdurduk Neva'yı. Benden de kan aldılar. Ee, doğum yaptığımda ben çok kan kaybettim ya arkadaşlar. Onun için e, dokuza düşmüşmüş kanım. Onun için dedi ki e, kanına bakalım. Eğer kanın da hala düşükse sana kan hapı başlatalım dediler. Senin için de çocuğun için de iyi olur dediler. Ben de tamam dedim. Öyleliğine gittim, kan aldırdım. Neva'nın da aşısını vurdurduk annemine. Babamla gittik arkadaşlar. Annem, babam, ben. Babam götürdü bizi. Enes'i bıraktı. Oradan da sağlık ocağına gittik. Ondan sonra kıyamıyorum arkadaşlar. Ben korkuyorum biraz. Yani korkmuyorum da iğneden şey diyorum. Bebeklere ben hiç kıyamıyorum vallahi. Yani benim sadece benimle alakası yok. Mesela Enes de böyle aşı vurdurmaya gittiydik. Ben dışarıda durduydum. Yani öyle biraz korkarım. Onun için arkadaşlar annem de geri gittiydi. Babam de salı pazarına gideceklermişmiş. Ben de annem ettim evde hiç durma ettim. Buraya geldim. Aman ev öyle, aman ev böyle diyor. Bir de sırtı ağrıyor. O gün ben Aksaray'a gittim arkadaşlar. Aksaray'a gittiğimde ablam kötü bir yorum yazmamış ama e, şey yazmış. Hümeyra keşke Neva'yı annene koymasaydın. Ev, çoluk, çocuk, e, Sevil ablama iş mi dayanırdı, sırt ağrıyor yazık falan diye yazmış. Ben de zaten arkadaşlar anneme de randevu aldım. Ben de anneme kıyamam. Ama e, Neva'nın öyle sabahları yaramazlığı yok arkadaşlar. Sabahları uyuyor, akşamları uyumuyor. Onun için e, o gün ben gelene kadar da zaten annem mama vermiş. O da uyumuş yani. Anneme pek bir zorluğu olmamış. O gün annesi, e, annem dadısıydı Neva'nın. Öyle yani arkadaşlar, şöyle biraz yakından çekeyim. Şöyle. Ben de arkadaşlar şöyle sigara böreği yapıyorum. Onu da anneme dedim gel buraya ettim kahvaltıyı burada yapalım dedim. İçimden de arkadaşlar anneannem de getirse keşke diye vallahi geçiyordu. Onu da anneannemi de getirmiş. Nasıl sevindim vallahi. Çayımı demledim arkadaşlar. Şöyle Neva da şimdi uyuyor. Ee, sabahtan beri uyumuyordu. Bayağı saat şu an on bire geldi canlarım.
Öyle. Şimdi uyudu. Arkadaşlar Neva emzik tutmuyordu. Ee, emzikleri de hep küçük emzik veriyorduk biz. sıfır altı mıydı sıfır üç mü öyle bir şey veriyorduk. Onda halbuki büyük emzik istiyormuş. Yani e, sıfır on üç mü oluyor kaç bilmiyorum ki, herhalde öyle bir şey oluyor. sıfır on altı yazıyor galiba. Ondan da aldıydım arkadaşlar ben büyüdüğünde de emsin diye. Aynısından aldıydım. Onu tuttum. Demek ki büyük e, emzik istiyormuşmuş. İnşallah da tutar arkadaşlar. Ben tutmasından taraftarım. Ee, biz zamanında tutmuşmuştuk. Bir ablamız öyle yazmış. Hümeyra siz eğer Yusuf'la, yani Yusuf'la sen Yusuf tutmamış arkadaşlar emzik. Ben tutmuşmuşum yani. Annem zor bıraktırdıydım size diyor emziği. Yusuf da parmağını emermişmiş arkadaşlar. Yastık koklarmışmış. Onun öyle huylar varmışmış. Ben de hiç öyle bir huy yoktu. Onda Neva da herhalde az buçuk babasına çekecek. Elini ağzına götürüyor arkadaşlar. Herkes zaten dün yorumda yazmış. İlk çocuklar babaya benzerdi. Gerçekten de öyle. Şunları hep yapayım. Yusuf da gelir için ona da kalsın. Bugün arkadaşlar şöyle de e, tavuğumu çıkardım. Bugün tavuk yapacağım. Tavuk pişireceğim, haşlayacağım. Ondan sonra da fırına süreceğim. Güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Bu arada da sizlerle videomu çekeyim dedim. Hem de sohbet, muhabbet. Ee, dün şöyle bir yorum ya, aman ya, onun adı video çektiydim ya arkadaşlar. Attık Yusuf'a da bu koca babam verdi dedim. Ne kadar görgüsüzsün. Senin baban çok mu zengin? Yusuf'tan falan diye bir tane ablamız yorum yazmış. Benim görgüsüzlüğüyle alakası yok arkadaşlar. Yardımlaşmak her zaman iyidir. Öyle yani. Valla giydiğimize laf ediyorsunuz. Yediğimize içtiğimize laf ediyorsunuz. Sanki siz yiyip içmiyorsunuz. Yani bu kötü yorumlar yazanlara diyorum. Ee, siz yiyip içmiyorsunuz. Giyip giyim, giymiyorsunuz hiçbir şey. Biz adisek o laf oluyor. Ben de onu anlamadım. Görgüsüz oluyor. Niye aldığım malzemeleri gösteriyormuşsun? Arkadaşlar yani bu kötü yorum yazanlara söylüyorum. Siz diyorsunuz Hümeyra öyle geziyorsun, Hümeyra böyle geziyorsun, parçosun, <laughs> şusun busun diye. Onun için ben de size aldım diyerekten gösteriyorum. Gösterirsek suç, göstermezsek de suç. Ama ben valla dört üç dört senedir bu YouTube'un içindeyim. Hiçbir şey anlamadım. Daha doğrusu akıl sır erdiremedim. Bazı insanlar öyle oluyor gerçekten. Ama o kadar da güzel yorumlarım vardı ki hepinizden de Allah razı olsun güzel yorum yazanlardan. Ben de gerçekten hepinizi çok seviyorum. İyi ki YouTube'dayım. İyi ki sizleri tanımışsın canlarım.
İyi ki varsınız. Evet canlar, şimdi ben bunları kızartmaya şeydim, kızartmaya başlayayım. Şimdi şöyle bir tane de e, tabak çıkartayım. İki de yumurta kırım arkadaşlar, anca yeter. <laughs> Şöyle. Ee, öbürünü de şey yap dedim. Acaba yapsam mı ki, annem gibi yer mi bilmiyorum. İrmik tatlısına buladıydım arkadaşlar. İrmik tatlısına buladım mı böyle biraz daha çıtır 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 oluyor. Benim hoşuma gidiyor daha doğrusu. Öyle yani. Şurada da şeyimiz var. Azıcık da tuz atalım ki tadı yerine gelsin. Şöyle. Zaten kaşar büyük ihtimal tuzlu. Bugün ee, tavuklu yemek yapacağım arkadaşlar. Tavuğumu haşlayacağım. Ondan sonrasında fırına süreceğim. İnşallah güzel olur. Aklımda öyle bir şeyler var. Ne vardı şimdilik. Ee, onda da şey söylediler arkadaşlar. Bunu normalde e, hastanede vurulan aşı olduğu için e, bebek alışkın olur dedi. Hani yani fazla şey olmaz ama elbisesinin üzerinden dedi. Yine de buz koyarsan koyabilirsin dedi. Ee, bir tane üç üç aşı vurulacakmış. Sizin söylediğiniz gibi yorumlarda da yazmışsınız. Birisini vurdurduk arkadaşlar. Birisini de işte koldan, şimdi bacaktan vurdular. Şimdi diğerini de iki aylık olduğunda verem aşısı mıymış? Verem aşısı ya. Verem aşısını da koldan vuracaklarmış arkadaşlar. Onda on kişi, on bebek olması gerekiyormuş. Bir köyde on bebek olması gerekiyormuş. Onun için e, eğer olmazsa dedi, Gülağaç'a göndereceğim dedi. Gülağaç'ta da olmazsa dedi, Demirciköy'e göndereceğim. Gidebilir misiniz? Arabanız var mı dedi. Ben de var, gidebiliriz dedim. Ee, bir ablamız da yazmışmış, biz torunuma aşı vurdurmadık Hümeyra'cığım deyip o aşıyı vurdurmadık diye. Çaydanlığımın altında kapadım canlarım. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, biz vurunduk. Çocuğumuz da vurunsun. Şöyle bunu da çıkartalım. Evet, ben şu tarafa doğru e, kamerayı döndüreceğim arkadaşlar. Bir de içeride annemle annemi çekeyim. Ondan sonracığıma beraber yapalım bunları. Evet arkadaşlar.
Acıyor mu bacılarına? Çok mu acıyor?
Zor. Hiç aklımdan çıkmıyor.
Bir de siz tutkunudunuz yani.
He.
Ben de acıyorum bacıma. Yanıyor. Esas vallahi ne bileyim, bacı esas başka ya. Bacı bacıdır illa da.
Heyecan. Evet arkadaşlar, şöyle soframızı serdik.
Bacı gibi var mı? Bacı gibi olmaz.
Annem bacılar öldü ya arkadaşlar. Bir bacısı daha var da yazık o biraz gelemez pek. Gelip uzakta pek gelip gidemez.
Uzakta.
Annem de gidemez. Gider, götüren olsa gider. Haftada bir gelse gelir aslında da. Bacı işte he, İzmirli halam.
Emine alam mı gı? He.
Ay bir de hastayım arkadaşlar, hiç sormayın. Bugün gel, gelmeyeyim dedim ya, Hümeyra getirdi beni zoruna.
Hapını mapını getirmiş gelmiş. Ma.
Giderdim annemi orada yatardım ne anne?
He, sobayı da yakar.
Ah, <laughs> daha sobayı da yakardık diyor.
Niye burada yat? Üşüyorsun da anneanne.
Annem üşüyor arkadaşlar. Annemin acaba neyi düşüktü? Geçen hinci siz yine diyeceğiniz belki D vitamini falan düşük, on iki B vitamini düşük dersiniz de. Doktorda kan aldı, her şeysi mükemmel çıktı vallahi.
Niye üşüyor ama?
Bilmiyorum ya, o da bir hastalık ya anne.
Ter ter.
Öyle anneannem.
Terliyor arkadaşlar. Terleyince de üşüyor.
Anneannem yüzü korkmuyor ya işte.
Anne şöyle o tarafa yaslan bari.
Olsun olsun gayrı.
Yüzün korkmuş, korksun. Niye korkmuyorsun? Bu yanıma gel, köşeye gel kurban olduğum. Canım abam. Ben anneme acıyorum arkadaşlar. Annem de bana acıyor.
Görünüyor mu?
Yavrum yanar yavrusuna. Ne mi?
He, ben yanarım yavruma.
Ben yanarım yavruma. Ben yanarım yavruma. Yavrum yanar yavrusuna.
Bu kafa, Arif'in iki kafa var.
Bak.
<laughs> Duydum o da.
Yok. Meyra duymadık ki dediğin lafı onlar duysa.
Elin ağrıyor.
Ağrıyor da nasıl ağrıyor?
Vay ben vay.
Eller de yanıyor halbuki bari. Benim, benim seninkinden sıcak.
Seninki yanıyor.
Benim senden sıcak.
He, her nasıl?
Arkadaşlar bunların ellerine bakın. Biri kara biri sarı.
Annem kırıldı diyormuş, buralar ağrıyormuş. Bari nasıl belli şiş kırıldığı yerler.
Vay ben vay.
Pamuk gibi arkadaşlar, kara mara ama nasıl işler gördü bu eller, nasıl nasıl.
Ne? Mis gibi ebem.
Niye atıyorsun telefonu şeyi? Kar elime.
Yok kara elinle ne alakası var ebem. Senin gibi ellerim. Ben Neva'nın şeyi arkadaşlar şeyde gördüm de ultrasonda aynı ebemin elleri gibi. Ben anneannemin elini pek severim. Böyle damarlarının görüşünü ama yumuşacık, öyle şey olduğuna bakmayın.
He. He.
E esas niyeyse öyle teni annemin yumuşak.
Şey ama halam da öyleydi.
Le havan ağlam rahmetli.
Havana halama gittik ya. Aynı seni gördüm ben.
Aynı senin elin gibi.
Evet.
Oraya gittik ya elimden sıkı sıkı da tuttu benim. Ama Hümeyra'm dedi yerde oturma dedi, öbür tarafa git dedi.
Hadi diyor bilin ağrır diyor ne?
Hadi diyor bilin ağrır dedi bana. He.
Üç gün sonra da öldü ne?
Üç gün sürdü arası.
Nasıl ağladı ya, anan gelmiyor mu dedi bana.
Gelmedi, yollara gitti.
Gelecek.
Gavur koyunu.
İşte ya nasip kısmet annenle demek ki göremeyeceğimişsin. Olsun bana.
Mehmet dayımı da göremedi.
Ne mi?
He.
Ee, Mehmet dayım da da Burgaz'daydı ya.
Ama ben unuttum. Biz gittik ya.
Anne sanki Hadime'nin halamda da yanındaydın da yine göremedin yazık.
Onu, onu gidip geliyorum, görüyordum da.
Gidiyor geliyordu da soğuk yüzünü gördü de.
O gün yat dediler herhalde. Yatma dediler, bir gün yattım yani da.
Bir gün yattın, ertesi günde yatacaktın, hastalandın.
He. He.
He.
Evet arkadaşlar ben kahvaltımı getirdim.
Olsun bağım ya. Allah'ım gani gani rahmet eylesin cümle ölmüşlerimize.
Ee,
Bir halalarımıza değil aman. Allah'ım yattıkları yeri nur eylesin annem.
e, evet, evet,
Allah'ım korktuklarından korusun. Hepimizin öleceği öyle. Bak hele bir şu şiiye Filistin'de ölenlere çoluklu çocuklu küçüklü bebekli ölüyorlar.
Ay dün de onlara nasıl acıdım, nasıl ağladım valla.
Halalarım yaşlarını yaşadı. Her şeyleri gördüler, geçirdiler.
Dişlerini dişlediler diye hesap.
Acıları da gördüler. Ama çoluğunu çocuğunu evlendirdi yani. Her şeysini yerine iyileştirdi.
evet.
Ölen çocuklara dünden belli acıyorum vallahi.
Diyorum ya dün de ben bebekleri gördükçe ağladım valla. Ne var aklıma geldi. Demek ki anne olmak gerekiyormuş onu anlamak için.
Ee, yani aynen öyle.
Yani.
Acı yani. Oradan oraya kaçıyorlar, oradan.
Şimdi ben aşı vurdum, vurdurdum geldim de valla ta ağlayacaktım. Yalan yok, yemin ederim.
Kızıyorum buna da.
Doktorun da yanındayım, gözüm doldu.
Yani, deseydi doktor da sen niye alıyorsun Hümeyra?
Valla. Niye ağlayayım herhalde?
Derdi yani. Doktorumuz da çok iyi. Buradan da selam olsun esas vallahi.
Hemşiremiz de öyle, doktorumuz da.
Ee, çok bize kızlar niye çocukların içine soktun? Şey, hastaların içine bebeği niye soktun diye. Bir şey olmaz mı? Zaten kapalıydı ağzı yüzü.
He, hemen vurdurdun çıktın.
Yusuf'a söylemişler de dokuz on gibi şey on gibi getirin diye.
Bana da dediler de e, ne bileyim ben saat dokuz on gibi değil, bizim saat arabam var, motor mu var sanki. Babam geldi, ondan gittik.
Ee, biz Enes'i koyduk, oradan da gittik vurduk. İnşallah bir şey olmaz ya ama.
Ama işimiz bitti.
Kurban olduğum Allah'ım. Hastalanacak oldu muydu? Vallahi pamukların içinde de hastalanır. Hiç alakası yok.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar ben gidip kahvaltımızı getirim gelin.
Allah keçeliğine verdiyse bir şey olmaz.
Aynen öyle.
Olmaz olmaz inşallah.
He, bu arada da ablamın göz aydın arkadaşlar, bebekleri gelmiş. E, bir haftadır küvesteydi. Yoğun bakımdaydı. Ne miymiş?
Dilan'a acıdım ya bir sefer de.
E, yazık ona da çok geçmiş olsun.
Bir sefer de Dilan'a çok üzüldüm.
Hümeyra'nın arkadaşıydı.
Benim arkadaşım arkadaşlar o da hamileydi. yirmi haftalık doğum yapmış, ağrısı tutmuş.
Nadir oluyor ki yirmi altılık.
Sezaryen daha üç hafta, üç aylık, dört, dört aylığa geliyor işte.
Ne mi?
Hı hı.
Aman. Biz o erken doğum bir şey mi oldu artık?
dört aylık oluyor herhalde. yirmi hafta dört aylık.
Çünkü daha erken diyor, daha ötünden diyordun sen.
İşte he, ben de daha erken dedim. Yengem diyor gözümün önünde diktiler diye.
Ya.
Ya bir şekil oldum diye vallahi ben de üzüldüm yani. Onu da küveze almışlar, Konya'ya göndermişler. Allah'ım yardımcıları olsun.
Kimin ki?
Şey, yeni gül var ya, onun torunu doğum yapmış, erken doğum yapmış.
Ha, gelininin kızının.
Kızının. Yıldız vardı ya onun.
Yıldız ablanın. Evet arkadaşlar ben gidiyorum, kahvaltımızı getirim.
Aynen.
Yiyelim bir.
Evet.
<laughs> Acıktık.
Aynen öyle. Çayımızı içelim.
Evet arkadaşlar şöyle hazırladık.
Sen oturmayacaksın anne. Buraya şey sehpa koyalım da.
Böreklerimizi de annem kızarttı.
Benim burada içeri.
Yumurta haşladım.
Anneannen yemeyeceğim şumuş.
Börek yanına ne?
Ee, bir iki börek yani.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun canlar. Görüşmek üzere. Hümeyra kanalına e, abone olmayı, yorum yapmayı, destek olmayı unutmayın.
Hadi. Meram'ın kanalına gelin. Hoş geldiniz hadi.
Hadi.
<laughs>
Hoş.